Arnavutköy'de nişanlısı Faruk Salman'la aşk tazeleyen Deniz Seki'ye de bakın. Deniz Seki'nin keyifli olduğu her halinden belli. Belli ki o akşam eğlenmek niyetindeler ve gecelerin tozunu attıracakları da hallerinden belli.
Evlilik tarihi belli mi?
Hep aynı sorular.
Ne zaman göreceğiz sizi bir beyaz gelinlikte efendim?
Tam da dediğimiz gibi oluyordu. Deniz Seki ve Faruk Salman çifti Arnavutköy'den Taksim'e geçiş yapıyordu. Sabahın ilk ışıklarına kadar mekanda kalan çift kameramıza işte böyle yansıyordu.
Ah pardon.
Deniz Seki Arnavutköy'deki balıkçıdan çıkarken gayet iyi görünüyordu. Sabahın ilk ışıklarına kadar eğlenmek belli ki yaramamış kendisine.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Deniz Hanım.
Arkadaşlar lütfen ama.
Keyfiniz yok sanırım. Dikkat edin. Aman. Deniz Hanım.
Arkadaşlar bu ne ya?
Derken Deniz Seki montunu unuttuğunu fark ediyor ve apar topar yeniden mekana giriyordu.
Bir dakika, ben ben daha montumu bile giymedim ya.
Bir şey yok efendim.
Bu ne çirkin bir şey.
Geç abi geç.
Deniz Seki öylece montunu almaya giderken nişanlısı Faruk Bey de mekandan çıkıp koşar adım yürüyordu.
Efendim ne oldu, Deniz Hanım içeride kaldı. Beyefendi. Tamam gel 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 gel.
Deniz Hanım şimdi de bir arkadaşının kolundaydı.
Efendim koş koşarak gitti efendim.
E gider tabii, size alışık değil çünkü. Adama hak verin çocuklar. Lütfen ilk defa.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Deniz Seki ayakta durmakta güçlük çekerken Faruk Salman nişanlısı ve arkadaşlarını taksiye almak için işte böyle geliyordu.
Kimine göre belki adı değişir. Ne olursa olsun aşk senin yaptığın seçim.